Diyorlar ki yaptığınız tebliğleri falan böyle diyorlar da insanlara gösteriyorsunuz. Güzel güzel anlatmak var. İslam'ı, imanı güzel şekilde yaşayacağız. En güzel tebliğ halle olur, yaşantıyla olur, kalle olmaz. Dediler ki madem öyle, sen dediler ki Mescid-i Aksa'ya gittim diyorsun. Söyle bakalım Mescid-i Aksa nasıl bir yer, kaç kapısı var, kaç penceresi var, nereden sağı nasıl, solu nasıl? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece gitti, kısa bir müddet. Burak, Burak Berk'ten geliyor. Berk. Bizde de Burak var değil mi? Bizde de Burak var ama şimşek gibi değil. Şimşek gibi. Bizim Burak şimşek gibi değil. Bir anda bir ayağını gözün en gördüğü son noktaya atıyor. O öyle hızlı. Gitti. Enbiya'ya namaz kıldırdı. Ondan sonra Miraç. Miraç, uruç. Merdivenle yukarı çıktı. Nerede ne var ona baktı mı? Bakmadı. Yani göremez insan. Dediler ki söyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah-u Teala Mescid-i Aksa'yı ne yaptı? Gözümün önüne getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, iki, üç, dört, beş, şu kadar kapısı var, şu kadar pencere, şöyle şöyle. Ya dedi sanki görerek söylüyor dediler ya. Sanki görüyor dediler. Onlar da gittiler gel biliyorlar. Beyanatlar tam, İnanç sıfır. Beyanat tam, her şey tam. İnanç var mı? Yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafirler inansın diye kendini perişan etti. Rabbimiz Celle Celaluhu sen dedi istediğine dilediğine hidayet edemezsin. İnneke la tehdi men ahbebte. Sen her sevdiğine, her istediğine iman ettiremezsin. İman bizim elimizde. Rabbimiz iman bizde diyor. Hidayet bizim elimizde. Bizler de iman için elhamdülillah bak. Elhamdülillah kaç kişi iman etti değil mi? Yabancılardan burada tanıştığımız böyle görüşmemiz hasebiyle. Kadir Mısıroğlu der ya, bir insana la ilahe illallah dedirtemedi. Hani bir kafir de ona İslam'ı anlattım da Müslüman o la ilahe illallah dedim dedirtemedim, ona üzülürüm, onu isterdim diyor. Ama Müslümanlara çok güzel bilgiler, çok güzel ilimler verdi. Çok güzel Müslümanları şuurlandırdı. Allah rahmet etsin. Gani gani rahmet etsin. Cümle geçmişlerimize, alimlerimize, sevdiklerine rahmet etsin Rabbim inşallah Rahman. Güzel insan, ehl-i sünnet insanlardan da biz de istediğimize değil. Biz ma'aler rasul illel bela. Elçiye duyurmak var. Bizler hakkı hakikati güzel bir şekilde emri bil maruf yaparken Rabbimizin buyurduğu ayeti kerimede estağfirullah ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel mev'izelerle, güzel nasihatla, güzel bir şekilde, tatlı bir şekilde.
Kırıp, dök, vur, kır, öldür falan yap, yok, yok. Ne var? Güzel güzel anlatmak var. İslam'ı, imanı güzel şekilde yaşayacağız. En güzel tebliğ, en güzel tebliğ halle olur, yaşantıyla olur, kalle olmaz. Rabbimiz de bizim tebliğimizi hal tebliğ eylesin. Kimileri diyor, kimileri kızıyor. Diyorlar ki yaptığınız tebliğleri falan böyle diyorlar da insanlara gösteriyorsunuz. Kime ediyoruz? Görmeyene ediyoruz. Bak geçenler ta Amerika'dan geldi. Amerika'dan dedi. Böyle giderken nasip oldu. Şimdi de Amerika'ya gitmek istemiyorum falan dedi. Oradan da bize de bir çalışmalarımıza şey için bir kamera getirmiş hani. Allah razı olsun. Yani zaten Allah dostu. Ben bu videoları sen gör diye, sen bak diye yapmıyorum ki. Bu çalışmalara biz kimler için şey yapıyoruz? Hani içkide, kumarda, yanlışta gidenler var. Ulan bizi adam yerine koyan yok falan diyor. Adam diyor ki bir tanesi, hocam diyor gene diyor bizi siz adam yerine koyuyorsunuz diyor. Adam yerine koyup bir selam veriyorsunuz bize. Kimse bize hani bunlar ayyaş, berduş, sarhoş, kötü diye tarafımıza bakmıyor. Selam vermiyorlar bize. Gene bizi halimizi hatırımızı siz sorun. Allah sizden razı olsun. Sizin sayenizde diyor. Bizim sayemizde haşa değil de. Şimdi o bizim kılık kıyafete bakıyor, bunlar Allah dostu diyor. Onun demek istediği sağ evliyalar, salih Allah dostları var ya. Bir tane öyle dedi. Hocam dua edin bize dedi ya. Çok dua hocam dedi. He. Hani biz sizin sayenizde yaşıyoruz ya dedi. Ayakta hani sizin sayenizde biz de yaşıyoruz. Hani Allah bihim yumtarun. İmam Rabbani Hazretleri söylüyor. O da hüsnü zannediyor. Hani bizim hocalarımıza envar falan. Ha işte bunlar Allah dostu bunlar. Niye? Ya adamlara bak diyor ya. Adamlar derviş, zikir, ibadet, namaz, abdest, Kur'an, zikir. Camide tekkedeyken bizim için adam meyhaneye giriyor ya. Bunlar iyi insanlar diyor. Bunlar Allah dostu işte. Allah dostu kimi? Bunlardır. Kim olacak diyor. Bihim İmam Rabbani Hazretleri. Bihim yumtarun. Bihim yurzakun. Allah dostları sebebiyle yağmur yağdırılıyor. Allah dostları sebebiyle rızıklandırıyorsunuz. Rabbimiz bizi salihlerden eylesin. Dostlarından eylesin. Her iman eden Allah'ın dostudur ama dost var, dostçuk var. Dost var, dostçuk. Senin bir dostun var. Geliyor, ihtiyacım var diyor. Bin lira verir misin diyor. Neyse diyor, bin lira hani gel, gelmese de bir şey olmaz. Yüz bin lira verir misin? Yok yani diyor, gelmese yıkılırız. Ama dostun, samimi, canın, ciğerin, dalağın, böbreğin, candan bir dostun. Ya benim param senin paran, senin param benim param diyor. Kimisi ne diyor? Senin param benim param, benim param o da benim param. Öyle dost olmayacak. Ne? Ne, nasıl olacak? Rabbani dost bize lazım. Allah-u Teala gerçek hakiki dostlardan versin. Yani Allah'ın bir dostu var, bir dostu var. Her iman eden Allah'la dostluk anlaşması yapmıştır.
Allah'ın dost sıfatını kazanmıştır. Ama kimininki surette, kimi hakikatte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesinden, sahabelerinden Hazreti bir Ebu Bekir Sıddık var. Her şeyi Resulullah'ın canı. Bir de diğer sahabeler de var. Bir kere görmüş, Resulullah'ı görmüş, iman etmiş, gitmiş. Bir görüşmüş, iman etmiş, gitmiş. O da Resulullah'ın dostu, o da sahabesi ama bir de Hazreti Ebu Bekir var ki o onun her şeyi. Hazreti Ömer'e bile bir seferinde Hazreti Ömer geldi, böyle yüzü biraz şey yapmış. Ya Resulullah dedi, Ebu Bekir'le aramızda bir mesele geçti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e kızıyor. Dostumu bana bırakmanız gerekmez mi diyor. Herkes beni yalanlarken o benim yanımdaydı diyor. Bak Hazreti Ömer'e diyor radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık'tan sonra ikinci güzellikte Resulullah'ın evet en yakını Ebu Bekir'den sonra radıyallahu anh Hazreti Ömer'e diyor. Hepiniz beni yalanlarken o benim yanımdaydı diyor. Şimdi dost var, dostçuk var. Rabbimiz bizleri dost eylesin. Amin. Dostlarına da dost eylesin. Dünyada da ahirette de ayırmasın. Tekabbelallah barekallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.